Hiç düşündünüz mü? Sağlıkta kalite dediğimiz şey tam olarak nedir? Yani bu kadar soyut ama bir o kadar da hayati bir kavramı nasıl olur da somut verilere dökebiliriz? İşte belki adını daha önce hiç duymadınız ama Avedis Donabedian, bu adam hayatını tam da bu soruyu cevaplamaya adadı ve bu süreçte hepimizin bugün aldığı sağlık hizmetini kökünden değiştirdi.
Şimdi bir düşünün. Sağlık gibi tamamen bilime, veriye dayalı bir alanda birinin çıkıp her şeyin sırrı sevgidir demesi. Kulağa biraz tuhaf geliyor, değil mi? Ama işte Donabedian için bu bir çelişki falan değildi. Tam tersi. Onun felsefesinin tam da merkeziydi bu. O, en iyi sağlık hizmetinin o soğuk verilerle sıcacık insanlığın buluştuğu yerde doğduğuna inanıyordu.
Peki kimdi bu adam? Yani bilimi ve sevgiyi, bu iki zıt gibi görünen şeyi aynı cümlede bu kadar güçlü bir şekilde birleştirmesini sağlayan neydi? Hadi gelin hep birlikte bu hikayenin derinliklerine inelim.
Şimdi Donabedian'ın bu devrim niteliğindeki fikirlerini gerçekten anlamak istiyorsak, önce her şeyin başladığı yere, onun kişisel hikayesine bakmamız lazım. Onu şekillendiren o tarihe, yaşadığı trajedilere. Çünkü onun profesyonel kariyeri, inanın bana, kişisel geçmişinden asla ayrı düşünülemez. Düşünsenize, bin dokuz yüz on dokuzda Ermeni soykırımının son günlerinde Beyrut'ta doğuyor. Hayata böyle bir trajediyle başlıyor. Ama bir yandan da Ramallah'ta büyürken babasının fedakar bir köy doktoru olarak insanlara nasıl şefkatle yaklaştığını görüyor. İşte bu iki uç nokta, trajedi ve şefkat, onun bütün hayatını şekillendirecekti. Beyrut'ta tıp okuduktan sonra bin dokuz yüz elli üçte kendini bambaşka bir yerde, Amerika'da Harvard'da buldu. Ve işte bu yolculuk onun o meşhur kalite arayışını ateşleyecekti. Bu sözler gerçekten çok dokunaklı ve onun o insancıl bakış açısının kökenini o kadar net gösteriyor ki, annesinin yaşadıkları, ailesinin kayıpları, bunlar onun için sadece geçmişte kalmış acı bir aile hikayesi değildi. Hayır, bu onun için sağlık hizmetinin tam kalbinde ne olması gerektiğine dair canlı bir dersti, insanlık.
Bilirsiniz, her büyük hikayede bir dönüm noktası olur. Donabedian'ınki de işte tam burada başlıyor. Ama sanmayın ki büyük bir buluşla falan. Hayır, tam tersi. Çok mütevazı bir itirafla başladı her şey. Neyi bilmediğini kabul etmesiyle.
Peki neden Harvard'a gitti? Öyle büyük akademik hedefleri olduğu için falan değil. Sorunları çok daha pratikti. Bir reviri nasıl yönetirim bilmiyordu. Yönetimden hiç anlamıyorum diyordu. Bütçe nasıl yapılır en ufak bir fikrim yok. Ve tabii hastalıkların bir toplumda nasıl yayıldığını merak ediyordu. Yani amacı aslında çok net ve basitti. İnsanlara daha iyi hizmet verebilmek.
Ve işte o an, her şeyi değiştiren o an geldi. Danışmanı Leonard Rosenfeld ona basit gibi görünen bir görev verdi. Dedi ki, tıbbi bakımın kalitesi üzerine bugüne kadar ne yazıldıysa bul, oku ve altı ay içinde bana bir özetini getir. Basit bir ödev gibi duruyor, değil mi? Ama işte bu ödev Donabedian'ı hayatının en büyük çalışmasına yönlendirecek ve halk sağlığı dünyasını tamamen değiştirecekti.
Bu görev onu modern tıbbın en temel, en zor sorularından biriyle yüz yüze getirdi. Kalite dediğimiz şeyi nasıl ölçeceğiz?
Ve bu devasa soruya bulduğu cevap, işte o cevap dahice olduğu kadar basitti. Yani Donabedian'ın çözmeye çalıştığı asıl mesele şuydu. İyi bir sağlık hizmeti nedir? Bu kadar karmaşık bir şeyi nasıl olur da bilimsel olarak ölçebiliriz? İşte bu soruna bir tanım getirmeye çalıştı önce. Dedi ki, bakım kalitesi, sağlık hizmetlerinin istenen sonuçlara ulaşma olasılığını arttırma ve güncel mesleki bilgiyle tutarlı olma derecesidir. Bu aslında ölçülebilir bir standart yaratma yolundaki ilk adımdı. Ve işte o dahice çözüm geliyor. Bu kocaman, karmaşık sorunu alıp üç basit, anlaşılır parçaya böldü. Sadece üç kelime. Yapı, süreç ve sonuç. İşte bu üç kelime o günden sonra bütün dünyada sağlıkta kaliteyi ölçmenin evrensel dili oldu. İnanılmaz değil mi? Peki bu çerçevenin sırrı neydi? İnanılmaz pratik olması. Bakın çok basit, yapı dediği şey elinizdeki imkanlar. Yani hastanenin akreditasyonu var mı, personelin eğitimi yeterli mi bunlar. Süreç ise o imkanlarla ne yaptığınız. Teşhisi doğru koydunuz mu, hastaya doğru bakımı verdiniz mi? Ve en sonunda sonuç. Yani tüm bu çabanın sonunda ne oldu? Hasta iyileşti mi? Hayatta kalma oranları ne? İşte bu kadar basit ve bir o kadar da güçlü bir sistem.
bin dokuz yüz altmış altıya geldiğimizde bu basit çerçeve artık bütün dünyada tıbbi bakımı analiz etmek, ölçmek ve daha iyi hale getirmek için kullanılan temel bir paradigma haline gelmişti. Bu çalışması Donabedian'ı kendi alanında bir deve dönüştürdü. Artık dünyanın dört bir yanındaki sağlık sistemleri kaliteye onun gözünden bakıyordu.
Ama durun. Eğer Donabedian'ı sadece bu sistemleri kuran bir bilim insanı olarak görürsek hikayenin en önemli kısmını kaçırırız. Çünkü o bir devdi, evet, ama şair yürekli bir devdi. Şimdi gelin onun bu yönünü tanıyalım. Yani bilimsel üretkenliğine baktığımızda akıl almaz bir tablo var karşımızda. iki yüze yakın yayın, on bir kitap. Bu rakamlar bile tek başına onun bu alana ne kadar adanmış olduğunun, ne kadar büyük bir entelektüel olduğunun kanıtı aslında.
Ama bakın burası çok ilginç. Tüm bu bilimsel başarının ortasında kendisi ne diyordu biliyorsunuz? Ama benim kim olduğumu en çok anlatan şey şiirdir. İşte bu cümle onun karakterinin ne kadar derin olduğunu ve asıl neye değer verdiğini gösteriyor. Rakamların, verilerin ötesindeki o insan ruhuna.
Ve bıraktığı miras öylece kitap sayfalarında tozlanıp kalmadı tabii ki. Bugün İspanya'da, Arjantin'de onun adını taşıyan vakıflar var. İsrail'de bir kütüphane ve tabii ki dünyanın dört bir yanında onun yolundan giden sayısız öğrencisi ve takipçisi. Yani onun o bilimi ve insanlığı birleştiren vizyonu hala capcanlı yaşamaya devam ediyor.
Hayatının sonlarında yazdığı Ayrılış adlı şiirinden şu dizeler, onun hayata ve aslında ölüme bile ne kadar bilge ve ne kadar sakin baktığını çok güzel özetliyor. Gitmiyorum şairin dediği gibi, karanlığa öfkelenerek. Gittiğim yerde karanlık yok, yalnızca tatlı bir ışık.
Ve işte başladığımız yere geri döndük. Ama bu sözler artık bizim için çok daha farklı, çok daha derin bir anlam ifade ediyor, değil mi? Nihayetinde kalitenin sırrı sevgidir. Artık biliyoruz ki bu sadece güzel bir söz değil. Bu koca bir ömrün, derin bir felsefenin ve şair yürekli bir devin vardığı nihai sonuç.
Donabedian'ın bize bıraktığı miras aslında hepimizin kendine sorması gereken büyük bir soruyu da beraberinde getiriyor. Her şeyin veriyle, verimlilikle ölçüldüğü bu modern dünyada sevgi gibi temel ve insani bir şeye nasıl yer açacağız? Yaptığımız her işte o meşhur yapı, süreç ve sonuç üçgeninin tam kalbine neyi koyuyoruz? İşte asıl mesele bu.